Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Uzun bir aradan sonra yaklaşık bir aydır video yüklemiyorum. Ee, bunun da sebebini söyleyeceğim. Ee, biraz sesimden anlaşılır belki. Birazcık bir hastayım. Ee, biraz böyle bir sarstı bizi bir şeyler ama e, her daim ayakta olmayı başarıyoruz. Ee, videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim arkadaşlar. Video yüklemediğimiz zamanlarda birkaç kişi abonelikten çıkmış. Yani bir elli altmış kişi. Ee, yani tabii illaki yani video yüklemeyince insanlar da bizden video bekliyor. Hani tahmin bekliyor. Ee, haklısınız, diyecek bir şeyim yok. Ee, fakat sebepler vardı arkadaşlar. Gitmek gelmek vardı. Hani vakit ayıramadım. Ee, şehirden şehre geçtim falan. Ee, video çekemedim açıkçası. Ama bugün tekrar karşınızdayım. Kral öldü demişler. Şimdi desinler ki kral geri döndü. Baktım çok e, boş videolar var. Böyle yani hani yeni yeni kanallar açılmış. Böyle tabii illa ki herkes bir yerlere gelmesini isterim ama e, boş yapan arkadaşlar çok yani şu ara YouTube'da at yarışı tahmininde. Yani boş tahmin veren, yani insanları tabii kişini bilemem ama acayip derecede boş tahmin veriyorlar. Yani insanların parasını resmen çöpe attırıyorlar arkadaşlar. Yani para e, kolay kazanılacak bir şey değil. Yani para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Yani kimsenin parasını ben çöpe atmasını istemem. E, o yüzden arkadaşlar bugün de tekrar karşınızdayım. Sizlere bugün için inşallah uzun bir yerden sonra para kazandıracağım. Bugün günlerden on yedi Ocak e, Salı, on yedi Ocak Salı arkadaşlar ve Adana'dayız. Gündüz Adana programındayız. Güzel bir yarış programı var. Tek altılı ganyan var. altı koşudan oluşan yarış programı gayet zevkli ve bir o kadar da ikramiyesi iyi olacak, e, iyi olacağı benziyor arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen siz de videoyu beğendiyseniz hemen tahmine geçmek isterim. Aşağıda yorumlarda mutlaka teşekkür etmeyi, bol şanslar dilemeyi unutmazsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Şartlı dört yarış, dört yaşlı Araplar bin dört yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam sekiz safkan önereceğim arkadaşlar. Ee, ilk şans vereceğim isim bir numaralı Baytosunoğlu Hışman Çizik'le. İkinci şans vereceğim isim üç numaralı Her Daim Vedat Abiş'le. Son yarışında çim pistte koştu. Bugün için e, sevdiği kum piste tekrar ulaşan Her Daim yine her daim kazanmaya devam edecektir. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Caprice Fatih Rüstem Bebek'le. Kendisini iyi tanıyan jokey bugün için bir kez daha üzerinde. E, dördüncü şans ver, vereceğim isimse yedi numaralı Mucit Tay Saadettin Boyraz'la. Beşinci şans vereceğim isim altı numaralı Las Fatih Ahmet Çelik'le. Yedinci şans vereceğim isim dört numaralı Dünya Kralı Müslüm Çelik'le. Son yaşında kazandı. Gayet iyi koştu. Bu yaşta kazanabilir. E, sekizinci ve son şans vereceğim isim ise iki numaralı Rıza Bey isimli safkan oldu. Mehmet Nuri Sunkar'la bir kez daha fotoyu önüne geçebilir. bir, üç, beş, yedi, dokuz, altı, dört, iki şeklinde toplam sekiz safkan yazarak geçtik. Adana'da Altılı Ganyan ikinci ayağı olan e, handikap on beş yarışa dört ve yukarı İngilizler iki bin metre mesafede kum pistte burada koşacaklar. Sizlere ben burada toplam on safkan önereceğim arkadaşlar. Yani bir tek on bir numaralı Lord Drog isimli safkanı yazmayacağız. Ben önermeyeceğim. İyi koşacağını hiç zannetmiyorum. Ee, tabii at yarışı bu. İyi de koşabilir. Ama e, ben bugün için kuponumda bulundurmayacağım. Yani eğer sizler hani risk almayalım, hani bir atı dışarıda bırakılmaz derseniz on bir numaralı safkanı yazarak burayı hepsi diyebilirsiniz. Ama ben kendi kuponumda on bir numaraya şans vermeyeceğim. Diğer on tane safkana şans vereceğim. Ee, sıralamaya gelecek olursak bir numaralı Trienta Mehmet Akyavuz'la ilk şans vereceğim isim. iki numaralı Tanerhan Ahmet Çek'le ikinci şans vereceğim isim. üç numaralı Halukan Yakup Aras'la üçüncü şans vereceğim isim. dört numaralı Kahraman Trader Ayhan Kurşun'la dördüncü şans vereceğim isim. beşinci şans vereceğim isim beş numaralı Perfect Effect Hışman Çizik'le. altıncı şans vereceğim isim altı numaralı King Batur Mert Gökalp Arslan'la uzun bir yerden dönüyor ben gibi e, iyi koşabilir. yedi numaralı President of City, President of City Mert Ali Solmaz'la yine son yarışta yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. Mutlaka şans verilmeli. sekiz numaralı Smile Storm Müslüm Çelik'le koşuyu kazanmaya yakın. Uzun bir aradan sonra yaptığı ikinciliği çok başarılıydı. Ve dokuz numaralı Korayza Mücahit Bayır'la benim dokuzuncu şans vereceğim isim ve onuncu e, şans vereceğim isim ise on numaralı The Night Hunter isimli safkan Harun Kılıçarslan'la artık kazanıp e, meydana çıkabilir. Meydandan çıkabilir. E, on safkan yazarak arkadaşlar geçtik Adana'da Altılı Ganyan üçüncü ayağı olan şartlı üç yarışa dört ve yukarı İngilizler bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada günün en sağlam kalesini, bankosunu önermek istiyorum. Keleş ekürüsüne ait olan bir numaralı Bedestan. Bedestan Adana kum pistini çok seviyor gerçekten. Ee, hatırlarsanız belki e, Serkan Yıldız var üzerinde hep. Bugün Vedat Abiş binmiş. Serkan Yıldız da bu safkan e, kısa vadeli yarışlara bile katıldı. Yani oralarda bile başarı gösterdi. E, bugün de üzerine Vedat Abiş var. Son yarışını kazandı Vedat'la bu safkan Adana'da. Gayet güzel bir yarış yaptılar son yarışlarında. Bugün için de aynı yarışın daha da iyisini yapacağını düşünüyorum. Ve bu müsait grupta, bu çerez grupta tabiri caizse Bedestan güle oynaya bu mesafede hele ki kazanır diyorum arkadaşlar. Virajı öne döner e, ve çok rahat bir şekilde koşuyu kazanır diyorum arkadaşlar. Bir numaralı Bedestan e, Adana'da günün kalesi Banko ismidir arkadaşlar. Approve temsilcisi Bedestan sevdiği pist ve mesafede yine yeni jokeyi, uyum sağladığı jokeyi Vedat Abiş'le koşuyu bir kez daha kazanacaktır diyorum. Ve tek atarak geçiyoruz Adana'da Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı olan şartlı dört yarışa. Dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam ben iki safkan önereceğim arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim e, bu iki safkan aslında burada kapışacak. Yani ikisi de birbirinden iyi safkanlar. E, bakalım hangisi kazanacak. Biz ikisini de yazacağız. Çünkü iki safkandan da e, ben hem birincilik hem ikincilik bekliyorum. Yani bu safkan burada, bu safkanlar iki safkan önereceğim. Ya birinci ya ikinci olacak. Ya üç numaralı Donatello birinci olacak ya da beş numaralı Mind, on, e, Mind and Life birinci olacak arkadaşlar. Yani birisinden biri birinci, diğeri de ikinci olacak. Bakalım yarın izleyip göreceğiz. üç numaralı Donatello Vedat Abiş arasındaki safkan son üç yarışından da galibiyetle ayrıldı ve son üç yarışında da Vedat Abiş bindi üzerinde. E, üzerinde Vedat Abiş vardı.
E, ve bunlardan üçünü de Ankara'da koştu ve üçünü de Ankara'da kazandı. yetmiş üç günlük bir aradan dönüyor. Adana'da ben e, Donatello'nun çok parlak, çok güzel bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. üç numaralı Donatello Vedat Abiş'le e, bugün e, koşuyu çok rahat bir şekilde kazanabilir. Tabii ki çok ciddi bir rakibi var. O da beş numaralı e, Mind and Life. Müslüm Çelik idaresindeki safkan. Bu safkan da Adana'da yarış hayatına başladı ve bin iki yüzde e, ilk yarışını kazandı Müslüm Çelik'le. Sonrasında yine bin üç yüzde çıktı. Mesafe yüz metre daha uzadı. Yine kazandı Müslüm Çelik'le. Hatta ben o gün için bu safkanı banko önermiştim arkadaşlar ve yanına at yaklaşamadı. E, Mind and Life'da e, mutlaka bugün için şans verilmesi gerekiyor. Yani bu iki safkandan daha çok sok-, e, daha çok sık şekilde söz edeceğiz yarış severler olarak. Çünkü bu, bu iki safkanda e, geleceğin şampiyon adayları gibi görüyorum ben. Bilmiyorum siz, siz ne diyorsunuz? Ama üç numaralı Donatello ve beş numaralı Mind and Life çok kaliteli kumaşlı safkanlar. Bakalım bugün için bu iki rakip, e, hangisi yarışı kazanacak, izleyip göreceğiz. üç beş diyerek iki safkan yazarak geçiyoruz. Adana'da altılı ganyan tabela ayağına, yani beşinci ayağındayız. Şartlı e, dört yarıştayız. dört ve yukarı Araplar iki bin metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam e, dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Gökçe Bayır Vedat Abiş'le. İkinci şans vereceğim isim üç numaralı Hayalet Şehir Ahmet Çelik'le. Üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Hopa Şahı Hışman Çizik'le. Ve dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Vedat Demir'le beş numaralı Selda Hanım oldu arkadaşlar. iki, üç, dört, beş şeklinde toplam e, dört safkan yazarak geçiyoruz. Adana'da altılı ganyanın son ayağına, kapanış ayağına geçtik arkadaşlar. Satış bir yarış. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüzde mesafede kum pistte. bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam üç safkan önereceğim. Ee, ilk şans vereceğim isim bir numaralı Black Mulberry isimli safkan oldu. Mendip temsilcisi Hışman Çizik'le Sert Jockey ile bugün için e, kazanıp meydana veda edebilir ve satış koşusunu kazanabilir. İkinci şans vereceğim isim ise dört numaralı From Freemost isimli safkan Harun Kılıç Aslan'a koşuyor. Son yarışın ölçü almıyorum. Bir önceki startını yaptığı ikinciyi çok başarılıydı. Bugün için dört numaralı Foremost e, Harun Kılıç Aslan'a kazanıp yine e, satış koşusunu kazanabilir. Çünkü bu safkan meydana veda etmiş daha öncesinde. E, üçüncü ve son şans vereceğim isim ise yedi numaralı Just a Young Girl isimli safkan. Just a Young Girl Mehmet Şakir ile koşuyor. Mehmet Şakir bu safkanın son yarışında Şanlıurfa'da kazandı ve meydana veda etti safkan. E, bugün de Adana'ya gelmiş. İlgili siz demek ki satışı tercih etti. Adana'ya yine aynı aprantisiyle gelmiş. Mehmet Şakir ile koşacak. E, Just a Young Girl isimli safkan da bu koşuyu kazanıp e, satış kursunu elde etmiş olabilir. Sahibine de satma fırsatını verebilir.
üç safkan yazdık. bir, dört, yedi şeklinde toplam üç safkan yazarak Adana'da altılı ganyanın kapanışını yaptık arkadaşlar. Umarım kuponumu ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalda hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Abone olmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız bizi çok mutlu eder. Aşağıda teşekkürler, bol şanslar veya kafanızda takılan bir soru işareti varsa yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, sizler bizi dinlediğiniz sürece, bizi beğendiğiniz sürece biz burada var olmaya devam edeceğiz inşallah. Ee, Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sağlık her şeyden önemli. Biraz da bu ara grip gibiyim, nezle gibiyim yani. Çok fazla bir şeyim yok ama sesimden anlaşılır. Video içerisinde suçlu ettiysek affola. Ee, özür diliyorum arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben Emir Analiz. Görüşmek üzere.